Merhaba dostlar. Bugün biraz daha farklı, e, ölüme yakın dediğim değil, astral seyahatleri konuşacağız. Ee, İzmir Bornova'da yaşayan Özgür kardeşimin aslında birçok deneyimi var. Ancak onların içinde ben e, üç tane, aslında bir üçüncüsü de ikiye bölündüğü için dört tane astral seyahatini sizin için anlatacağım. Ee, biz epey tereddüt ettik. Ee, yani bizzat kendisi yayını yapıp yapmama konusunda çeşitli nedenlerden dolayı o bana ses kaydı gönderdi. Ben onları e, size kendi dilimden anlatmayı seçtim. Bu tabii Özgür kardeşimle verdiğimiz bir karardı. Ee, İnşallah zaman içinde belki vakti geldiğinde bizzat kendisi çıkıp bunları anlatacak. Ee, Özgür kardeşim e, Safranbolulu, ilginç bir tevafuk bende. Belki de benim orada bulunduğum zamanlarda olabilir. Ee, benim de kısa bir Safranbolu kaymakamlığım var geçmişte. Ama hep İzmir'de doğmuş, büyümüş ve şimdi orada Bornova'da yaşıyor. Ee, bekar ve ta çocukluğundan başlayan doğaüstü deneyimleriyle e, aslında hayat kendisini farklı bir göreve hazırlıyor anladığım kadarıyla. Ve bugüne kadar bunları hiçbir yerde paylaşmamış. E, bugün aslına bakarsanız belki işte başka kanallarda diğer deneyimleriyle beraber birleştirirse dünya dışı varlıklarla temas dahil olmak üzere farklı boyutlarda olabilecek deneyimlerin ben sadece astral seyahat olanlarını e, kendisi aslında astral seyahat diye de nitelemeyi istemiyor. Ya daha doğrusu bir niteleme yapmak istemiyor. Duru görü, işte lucid rüya ne derseniz ama ben yaşadıklarımın hakikat olduğunu biliyorum diyor. E, bu deneyimlerini sizinle paylaşıp ondan sonra da kısa bir yorumla bu akşamı noktalayacağız. İlk e, deneyiminde e, bunlar genellikle evde yalnızken böyle tam uyuma öncesinde beden rahatlamışken veya tam yeni uyanma sıralarında e, yaşanan e, de, astral seyahatler bir anda doğrudan, yani bir bedenden böyle bir hani ruhun çıkışını vesairesini hissetmeden kendisini evrenin ortasında buluyor. Evrenin ortasındayım diyor. Her yerde yıldızlar var. Onları da görüyor. Ancak bir yön duygusu yok. Ee, bir tür işte e, molekül veya bir ışık hüzmesi, topu tarzında olduğumu farkındayım. Bedenimin olmadığını biliyorum. Ancak e, ne tarafa gitmem gerekiyor? Yönüm nasıl olmalı? Böyle ilerleyebiliyorum uçarak vesaire ama nereye gideceğime dair hiçbir fikrim yok. Bu hal beni rahatsız etti diyor.
Ee, yani içinde bulunduğum yerden bir şekilde çıkmak istedim. Epey de etrafta bir vakit çok uzun geçmiş gibi gelen bir kısa vakitten sonra ve kendisini birden bedeninde geri buluyor. Ee, bu tedirgin edici bir astral seyahat oldu benim için. Çünkü bir yön duygusu yok, benimle temas kurmaya çalışan ve bilgi ileten bir şey yok. Ama ilginç bir şekilde kendi bilincim sanki dışarıdan bir varlık gibi bana destek vermeye çalışıyordu diyor Özgür kardeşimiz e, bu ilk deneyiminde. İkincisi çok daha farklı ve ilginç bir deneyim. Bir anda kendisini yine benzer bir şekilde evde yalnızken, uzanmışken, henüz uyumuyorken böyle bir aşamada e, ruhun e, bir anda işte hareket ettiği ve astral seyahatte Arabistan'a gittiğini görüyor. Astral seyahatlerde arkadaşlar bir e, noktayı vurgulamak lazım. Zaman ve mekan sınırları yok. Artık o sınırların üzerine çıktığı için çok hızlı bir şekilde hareket edebildiği gibi mekan meselesi de bu dünyadaki mekanların aynısı olmak zorunda değil. Nitekim burada Mekke'de olduğu kendisine bir iç bilgi olarak veriliyor. Şu anda altı yüz on altı yüz yirmi yıllar arasında Mekke'desiniz. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da burada yaşıyor ve şimdi sen onun yaşayacağı eve gideceksin deniyor. Büyük bir, yani dört beş metrelik e, altın yaldızları bulunan bir kapı. Ben yaklaştıkça açıldı ve içeri girdim, büyük bir avlu. Sonrasında işte bir bilgi anlatılıyor. Bak burası işte onun yattığı sedir, burası onun bulunduğu oda, işte bu günlük hayatını sürdürdüğü yerler diye tarif ediliyor. Ama hiçbir insan ve da hayvan görmüyorum. Hiçbir insan sesi duymuyorum diyor. Sanki bir simülasyondayım ve sadece mekan gösteriliyor diyor. Soruyor zaten, yani madem ki o devirdeyim, buradayım, ben niye Resulullah'ı görmüyorum diye. Deniyor ki sen onu göremezsin. Yani boyut farkına işaret ediliyor. Mekan olarak orası gösteriliyor, zaman olarak o döneme götürülüyor. Ama boyut farkı nedeniyle orada yaşayan insanları ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve ashabını göstermiyorlar. Oradan da yine e, bir müddet bilgi verildikten ve evin değişik yerleri gösterildikten, şehrin işte sarı ağırlıklı bir şehirdi hocam diyor. E, o şehri gördükten sonra bedenine geri dönüyor. Bu da ikinci astral seyahat. Üçüncüsünü tam bundan işte iki buçuk ay önce filan, yani ufak ufak deprem şeyler, yangınlar çıkmaya başlamış ama henüz daha can yakıcı ölçüde büyük yangınların olmadığı bir dönemde yaşadığını anlatıyor ee, Özgür kardeşimiz. Ee, Anadolu'yu geziyorum, şehir şehir geziyorum uçarak diyor. Ve bir yerde şehirde ki şehrin dışında ormanın başlamadığı tam kırsal meralık bir alanda yolun kenarına indim.
Orada tavşan ve kedi karışımı ancak insana da benzeyen e, varlıklarla karşılaştım. Ellerini açıp ne olur bizi koru ve kurtarın diyorlar. Koruyun ve kurtarın. E, biz burada çok zordayız diye yangınlar işaret ediyorlar. Ve gerçekten de hatırlarsanız özellikle Geyve ormanlarından gelen o hayvan çığlıklarına ilişkin haberlerde görüntüler vardı. Çok feci, hala canımız yanıyor. Size bu videoyu e, işte çarşamba akşamı çekiyorum ve tam bu videoyu çektiğimden bir saat öncesinde on tane yangınla mücadele eden orman işçimizin yangınların içinde kalıp can verdiklerini ve şehit olduklarını duyuyorum, duydum haberlerde. Çok can yakıcı, üzücü gerçekten. Çünkü orman yangınlarında can kaybı yok dedikleri zaman ben çok üzülüyorum. Orada binlerce, yüz binlerce hayvan ve bitki yok oluyorlar. Onlarınki can değil mi? Elbette onlar da çok kıymetli. Onun için lütfen hepimiz de bunlara dikkat etmemiz lazım. Gene orada bu yangınların olacağını hissedip e, Özgür kardeşimiz ciddi bir üzüntü duyuyor. Ama elimden hiçbir şey gelmiyordu hocam diyor. Tekrar bedenine dönüyor. Bundan yine aynı zamanlara yakın bir, yani iki ay kadar öncesinde filan bir başka şey daha görüyor. İnşallah bunun e, gerçekleşmeyecek ya da Cenab-ı Hak tarafından hayra çevrilecek bir sonucu olmasını umut ediyorum. Hocam, İstanbul, İzmir ve Kiev'in sanki böyle bombalanmış, harap olmuş halini gördüm diyor. Önce İzmir'deydim. İşte orada da yaşadığı için mekanları biliyor. Ya biz işte şurada şöyle dolaşıyorduk, burada böyle. Sanki böyle işte yıkım, yıkım sonrası bir duman tütüyor. Sisli ve isli bir havanın içinde. Çok üzülüyor. Sonra İstanbul'a geldiğinde İstanbul'da spesifik mekanları, mesela e, Galatasaray'ın stadını Seyrantepe'deki görüyor, yıkıldığını. Aa, burada ne müsabakalar yapılmıştı diyor ve üzülüyor. Kiev'e gittiğinde Kiev'in tamamen dümdüz edilmiş olduğunu görüyor ve e, gerçekten orada da üzülüyor. Bunlar da insan kayıplarını, can kayıplarını vesaireleri görmüyor. Daha çok şehirlerin harap olmuş hallerini görüyor. Umarız bunlar da hayra tebdil edilecek, sonrasında gerçekleşmeyecek e, dur görüler diyerek e, sonlandırmak isterim o kısmını. E, dediğim gibi Özgür kardeşimin birçok deneyimi var ama bana sadece e, ben özellikle dedim ki astral seyahat ve ölüme yakın deneyimler dışındaki konulara girmiyorum. Haddim değil ve bildiğim bir alanım da değil diye. Ve orada mesela birinci de e, astral seyahat esnasında az önce söylemeyi unuttuğum, yani e, İlahi Nizam e, kitaptaki birçok e, yaşam formunu ve aşamasını da gördüğünü, kendisi henüz daha o kitabı da o dönemde okumamış olduğunu da anlatıyor. Dediğim gibi zaman ve mekan sınırı olmadığı için bu deneyimlerde farklı sonuçlar da olabiliyor. Ee, Özgür kardeşim ses kayıtlarını gönderirken bana dedi ki, hocam hiç olmayan bir şey oldu. Önce e, dün gece yani size anlatmamam gerektiğine dair uyarılar aldım, bir rüya gördüm dedi bu deneyimleri. İkincisi, tam bu ses kayıtlarını oluştururken hiç şimdiye kadar aramayan ya da hiçbir ihtiyaç olmadığı halde arayan sekiz on kişi yüzünden kayıtları defalarca tekrarlamak ve e, e, tamamlamak zorunda kaldım. Bu da bana ilginç geldi dedi. Hatta üçüncü deneyimini anlattığı esnada biraz ağırlık hissettiğinde belirtti. Ben de kendisine şu yorumu yaptım. E, bu tür hadiselerin kökenini bilmiyoruz. Bu bilgileri kendisine verenler, bu deneyimleri ona yaşatanların bir kısmı, yaşatanlar veya temas kuranların bir kısmı diyelim en azından, bu bilgilerin açığa çıkmasını istemiyorlar. Bir kısmı ise aşikar edilmesini, duyurulmasını ve böylece kolektif bilincin yükseltilmesini istiyorlar. Dolayısıyla e, bir kısmı işte mani olmaya da çalışabiliyorlar bu vesileyle. Bu örnekte gördüğümüz gibi. Ben ilginç bir şekilde e, kayıtları dinledikten sonra kendisini aradım ama ulaşamadım. Onun üzerine mesaj gönderdim. E, dedim ki yani bu senin e, içinden eğer bu kayıtın yayınlanmaması ya da e, bu anlattıklarının yayınlanmaması yönünde bir kanaat gelirse ben yayınlamam, videoyu çekiyorum ama bana yarına kadar bilgi ver diye de kendisine not ilettim. Çünkü kendi iradesiyle, kendi kararıyla bunların aşikar edilmesi lazım. Aksi takdirde bilginin e, değeri ya da zamanından önce açıklanması nedeniyle e, istenmeyen sonuçları olabileceği kaygısını taşımak istemedim. Evet, bugün size Özgür kardeşimizin deneyimlerini, astral seyahatlerini anlattım. Ee, ben hep söylüyorum diyorum ya, e, Cenab-ı Hakk'a giden yollar ve Cenab-ı Hakk'ın bu dünya için öngördüğü sırlar say- sayısız. Herkes farklı şekillerde ve yollarda değişik şeylere muhatap olup sır diyebileceğimiz, doğaüstü diyebileceğimiz, dünya şartları içinde açıklaması imkansız ya da güç olan, bu nedenle de insanların çoğu kez sadece yakınlarına anlattığı, onların da önemsemediği ya da yadırgadığı, onun için de anlatmaktan vazgeçtiği birçok sır var ortada. İnanın son zamanlarda rüyalara dair o kadar çok e, mesajlar gelmeye ve rüyalarda e, haberci rüyalar ya da rüyayı sadıka dediğimiz rüyalar tarzında haberci rüyalar gören izleyicilerimiz olmaya başladı ki ama benim alanım ve haddim değil. Rüyanın ayrı bir ilim olduğuna ve o ilmin sahipleri tarafından yorumlanması gerektiğine inandığım için E, sadece Cenab-ı Hak hayra çıkarsın şeklinde yorum yapıp daha ayrıntısına girmiyorum. Çok özel bir şey o anda hissedilmemişse. E, bugün size e, Özgür kardeşimin bu deneyimlerini anlatırken aynı zamanda şunu da gördüm. Toplumsal tabularımız, toplumsal anlayışlarımız, klişelerimiz o kadar sınırlayıcı ve kısıtlayıcı ki insanlar bu deneyimlerini bizzat anlatmakta zorlanıyorlar ya da anlatmaktan çekiniyorlar. Ee, kendisi Özgür'ün söylediği bir ifadeyi de söylemek istersem, yani çok kıymetli bir sanatçımız var biliyorsunuz, Yusuf Güney ve değişik deneyimlerini anlatıyor. Onu bile o kadar neredeyse işte aklını yitirmiş diyecek kadar farklı şekilde eleştiren insanlar var ki, e, bu kadar bilinç düzeyi düşük insanlar arasında sizin bu farklı gelen e, veya üst bilincin işareti olan deneyimleri anlatmanız çoğu zaman mümkün olmayabiliyor. Ama bizim de gayemiz zaten bunları anlatarak o kapıyı aralamak, o e, kısıtlamaları ve sınırlamaları biraz genişleterek bu deneyimlerin sahiplerinin daha rahat öğrendikleri ve bildikleri hakikatleri anlatabilmelerinin yolunu açmak. Bunun için de çaba gösterdiğimizi siz zaten biliyorsunuz. E, şunu söyleyeyim ve bitireyim bu akşamki kaydımızı. E, evet, gönlümüzü sıkan çok şey var. Bu aralar işte astrologlardan tutun da değişik deneyim yaşayanlara kadar birçok insan bir değişimin eşiğinde olduğumuzu söylüyorlar ya da bir değişimin başladığını söylüyorlar. Kimi bunun çok iyi anlamda kolektif bilincin yükselmesiyle insanoğlunun daha iyi yöne doğru e, teveccüh edeceği, yöneleceği bir değişim olduğunu söylüyor. Kimi dünya dışı varlıkların artık dünya ile temas kurup dünyadaki insanlarla temas kurmak suretiyle e, daha iyiliğe ya da kötülüğe yönlendireceğini insanlığı iddia ediyorlar. Bütün bunların içinde e, Özgür kardeşimin bana söylediği bir şeyi de cevaplayarak son bir iki cümleyi söyleyeyim. Elon Musk da hep böyle işte bir simülasyon içinde olduğumuzu söylüyor. Birçok insan da onu söylüyor ve buna da dair bir takım örnekler anlatıyorlar. Bu örneklere ben katılmadığımı söyleyeyim. Cenab-ı Hakk'ın bir simülasyon yaratmaya ihtiyacı yok. Yüce Yaratıcı istediği tarzda bir alemi yaratıp, on sekiz bin alemi yaratıp, oralarda farklı yaşam şartları, farklı formlarda, farklı eğitimler ve sınavlarla, farklı bilinç boyutlarına göre, farklı enerjilerle, farklı yaşamlar örgütleyebilecek güce, mutlak güce sahip. Dolayısıyla bir bilgisayar simülasyonu gibi bir simülasyonu bu dünyada kurmasına ihtiyaç yok. Sizin simülasyon dediğiniz aslında eğer bu dünyayı simülasyon diyorsak ya da başka alemler için O çok aslında basite indirgemiş oluyoruz o ilahi kudretin kapsamını, büyüklüğünü ve gücünü. Onun için ben öyle bir şeye ihtiyaç duyduğun Rabbimizin yaratmak istediği zaman, istediği alemi istediği şartlarda yaratabileceğini biliyorum. Bu dünya için kendisi peygamberler ve kitapları vasıtasıyla cüz-i irade verilmiş insanoğluna demiyor mu? Öyleyse o cüz-i iradesine göre, tercihlerine göre şekillenebilecek bir yaşamı niye bir simülasyon, yani hiçbir iradenin, oyuncuların hiçbir iradesinin olmadığı, şartları değiştiremediği, sonuçları hiç etkileyemediği bir simülasyona çevirsin? Böyle bir şeye ben inanmıyorum. Onun için gönlünüzü ferah tutun. Hepimiz ebedi yaşayacak ruhlarız. Bu dünya okuluna, evrendeki bu en zor okula eğitim için gönderildik. Burada eğitimimizi en kısa zamanda bilincimizi yükselterek tamamlayıp sonraki alemlere, inşallah daha yüksek bilinç düzeylerine, işte beş boyutlu, yedi boyutlu her neyse, kaç boyutluysa o yüksek alemlere hep birlikte gideriz. Ve oralarda oturup adına ne derseniz, cennet mi dersiniz, başka alemler mi dersiniz, başka gezegenler mi dersiniz? Bu sohbetleri e, gerçekten istifade ettiğini düşündüğüm ve bizimle de kendi bilgilerini paylaşarak bizi istifade ettiren izleyicilerimizle beraber sohbetleri yüz yüze yapmayı Cenab-ı Hak bize nasip eder diye umuyorum. Rabbim hepimizin sıkıntılarını gidersin. Hepimizin dünyevi ve uhrevi sıkıntılarını gidersin. Hepimizin hastalarına şifa versin. Annem için hala dua bekliyorum sizden. Ee, işte ikinci pıhtıdan sonra servise çıkarıldı ancak hiçbir şey yiyemiyor. Çünkü burnundan besleniyor. Ee, sağ tarafını hiç kullanamıyor, konuşamıyor. Ee, tabii yaşta seksen yedi olunca palyatif e, bakıma alma ihtimalleri var. Eğer beslenemezse de işte karnından açılacak e, yerden beslenecek. Dolayısıyla zor bir süreçteyiz. Rabbim bütün hasta kullarımızla beraber yaşlılarımıza iki iyiliğin birisini versin derdi Anadolu'da insanlar. İki iyiliğin birisini nasip etsin ve hepimize ben kendim için yaptığım duayı sizin için de tekrarlayayım. Rabbim hiç kimseye muhtaç etmeden bu sınavı geçerek bu dünyadan ayrılmayı nasip etsin. Aklı başında ve kimseye muhtaç olmadan. İnsan yükü çok ağır. Rabbim sevdiklerimize beraber son nefesini verebilmeyi nasip etsin. Yalnız ve kimse yanında olmadan değil. Onun da ayrı bir sınav olduğunu biliyorum. Rabbim hepimize hayırlı ömürler nasip etsin. Hoşça kalın diyorum.